Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Yasin Güzel. Bugün sizlerle birlikte artık o çok be artık o bayağıdır almayı almak için beklediğim o kostümü alıyorum. Cin Surge. doksan üç elmas artı. Abi şu an hala al, içimden bir ses hala alma alma diyor ama çok güzel kostüm. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup like atın. Like atın ve yorum yazmayı da unutmayın. Like atın alıyorum. Like atın. Like atın. Attınız mı? Attınız diye tahmin ediyorum. Ve aldım gitti bismillah. Abi üç kere niye soruyorsun ya? Aklım, aklım gidiyor. Ya, yapsam mı yapmasam mı? Bismillah. Geldi. Geldi bildiğin geldi. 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 Kalk kaç elmasım kaldı. yüz üç. Benim cevherim de yok artık. Ama artık Cin Surge'um var la. Bugün sizlerle birlikte bu kostümü deneyeceğiz. Boşa o kadar para <laughs> vermedim. Deneyeceğiz yani. Sadece almak için de çekmedik yani. Diyoruz ve giriyoruz. Allahu Ekber. Oğlum çok güzel duruyor lan kostüm. Atma efekti bile çok güzel. Şu an kostümü birazcık, kostümü çok sevdim lan. Oynayınca daha çok sevdim. Deneme mağarası da o kadar güzel gözükmüyordu. Aha. Şuraya bakayım. Oy, mükemmel buldum. Nasıl bir kostüm lan? Kostümü ilk defa görüyorum ya. Şu, şu ne, neydi ismini? İsmini unuttuğum bir karakterdeki kostümü ilk defa görüyorum, o aşağıdaki karakteri kostümünü. Yaklaşma Jester. Öldürür. Baba baba. Bak şu aşağı Mandy miydi neydi o? Mandy değildi ya, yok. İsmini unuttum karakteri şu an. Vurma vurma abi. Abi vurma. Teşekkürler. Canıma bak. Canıma bak. Şaka gibi canım var. Tamam canım doldu. Gel bakalım. Ben alırım onu yalnız. Hop ikinci seviye. İkinci seviyesi nasılmış acaba bunun? Abi, dak dakika bir gol bir yenildim ya. Ana yeni animasyonu da gördük de eksi altı yedim işte. O yüzden sevinemiyorum. Burada deneyelim. Ben temizlikte Surge'de çok iyiyim. Şimdi böyle deyip kesin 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 on sıfır falan yenileceğiz. İzle.
Bu kostümü boşa almadım. Arkadaşlar bu kostümü almamın şerefine bu video bir beş like gelir mi veya bir on like diyeceğim de on like gelmesi çok zor. Ben öyle bir YouTube bana beş like bana beş like gelmesiyle çok zor. Ben bir de on diyorum ya. Hatta ne beş like, iki like gelirse dua açacağım ya. Dur, yuh. Abi nasıl yenilmişsin? Ya Allah'ım yarabbim. Dur, bir galibiyet almadan bitirmeyeceğim videoyu. Bir galibiyet almadan bitirmeyeceğim videoyu. elli eksi yesem de bir, bir de kupalı kaçışta deneyelim. Ben bunun evrelerini merak ediyorum. O yüzden bütün evrelerini yapana kadar bitirmeyeceğim videoyu. Bir de ulti atma animasyonunu da merak ediyorum. Onu da bakmadım. Bakın arkadaşlar burada. Şeyde de. Ana, ana ekranda da var. Kostüm. Atış animasyonu gayet güzel bu arada. Kum saati gibi bir şey atıyor işte. Neydi ismi? Unuttum, bir şey atıyor. Şimdi bana bir tane robot lazım. Ve orada vardı galiba. Bakayım. Ha yok, insanmış. Bana robot lazım. Ben robotlardan daha kolay kasılıyor. Ha bakın orada iki tane robot var mesela. Şunu ben öldürürsem şu ikisini. Aldım. Harbiden. Tamam, üç kupa oldum. Tamam, çok güzel. Abi Miko geliyor, hayır. Ben Miko'lardan nefret ediyorum ya. Abi nasıl? Bu arada ben bu kupa kaçışı mantığını hala anlayamadım. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Vallahi ben hala anlamadım bu kupalı kaçışı mantığını. Kupaları toplayıp kaçmak mı amacım? Kupaları toplayıp kaçmak amacımız büyük ihtimalle de. Öyle bir şey olması gerekiyor da işte. Ben kupa toplamıştım orada. Mesela niye eksi yedim?
Gel buraya. Ama bakın atlama animasyonu bayağı güzelmiş. Sevdim atlama animasyonunu. Tekrar eğitim var ya, şimdi kullanmayacağım. Şu anda ikinci evresinde zaten çok bir değişim olmuyor Surge'ün. Normal kostümünde de. Yani normal halinde de. Bakın gözlüğü falan geldi. Gayet güzel oldu. Şunları yok edeyim ben. Ben dört kupayla kaçayım en iyisi. Bir dakika, böyle olunca ben yeni öldüm mü? Ha yok, dört kupa aldım. Ben bunun hala mantığını anlamadım. Star Base açıyoruz. Bir şey gelmedi. İkisinden de iki, iki de. Dalga geçer bir iki var. Bir de arkadaşlar bunun bir de şeyi olması lazım. Neydi ismi? Emotusu olması lazım. Bu. Ha bu. Arkadaşlar kostüm gayet güzelmiş. Şu nakavtta deneyelim bu. Nakavt arasında çok şey gidiyor. Dakika bir gol bir öldüm. İlk roundu verdik zaten. üçe bir alamaz. Dedim. Ben şurada bekleyeceğim. Pusacağım. Sessiz sessiz gizli gizli. Ben niye hareket edemiyorum? Ha yavaşlatmış.
Evet arkadaşlar. Eksi Y Y geldik. Tamam arkadaşlar, son tur olsun. Ben nedense böyle bir huyum var abi. Son tur son tur diyorum, kalıyorum böyle. Yenince de. Bu harbiden son tur ama. Son evresini görmek istiyorum o yüzden. Bayağı da böyle bir iki, iki üç el atıyorum. Atıp atıp duruyorum. Sürekli el atıp duruyorum. Ben kaçıyorum, salacağım ki. Buradan içeri el çıkar şimdi. Ben kendim, ben şahsımı tanıyorum. Ben, ben kendimi tanıyorum. Şurada şöyle var. Nasıl alacağım oğlum ben? Edgar var. Edgar ve ultisi var. Kaç. Yukarı gaz geldi, hala yedi kişi var. Nasıl oluyor? Pusma modu. Hiç kimse yukarı gelmiyor. Yukarı biri gelse keseceğim. Şuraya geçeyim, gaz geliyor. Bir bakayım. Öldürüyordum tam la. Öldüreceğim hatta. O ölecektir. Diyeceğim adam ikidir aksiyonuyla kurtuluyor. O abi ve sevire mi kaldı gerçekten? <laughs> Bunları ne yapacağım, adam geliyor. Kaç. Zaten bir şey yapamazdım. Adam dokuz yük. Sıfır yük. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay.